Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. 27 Ağustos Pazar İzmir At Yarışı tahminler vereceğim. Arkadaşlar, emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğeni tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da beğeni tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar, yarın İzmir'de gün üzerinde 9 koşuluk bir program vardır. Saat 5'i çeyrek geçe birinci koşuyla birinci altılı ganyan. Saat 7'de dördüncü koşuyla ikinci altılı ganyan başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. Saat 5'i çeyrek geçe birinci koşuyla birinci altılı ganyan başlar. Şartlı 5, 4 ve yukarı Araplar 2000 metre kum. Arkadaşlar, burada ilk atım 6 numara Nal Döken Bey, Adem Ceylan'la. Daha sonra 2 numara Anayurt Berkant Gökçe'yle. 3 numara Kenanlı Eren Dursun Ökten'le. 1 numara Dirlik diyeceğim arkadaşlar. 6, 2, 3 ve 1. Arkadaşlar, bir de bu takip atımdı, bıraktı, takibi bıraktı. Bu 4 numara Küşü Sinan Akşin'e start alıyor. Bir gün arkadaşlarımız ona da bir çarpmasın arkadaşlar. Takip atımdı, takipte bıraktık. Yarın gelirse bizi yatırmasın arkadaşlar. Büyük oynayan arkadaşlarımız bu 4 numara Kuşu'ya da bir çarpı alsın. Saat 6'ya çeyrek kala ikinci koşu. Birinci atlayan ikinci ayağıdır. Şartlı 2. 3 yaşlı Araplar 1200 metre çiğ. Arkadaşlar, burada bir numara Gür Suyu Nevzat Avcı'yla alternatif bankumdur. Dileyen arkadaşlarımız direkt bank olarak değerlendirebilir. Bir numara Gür Suyu Nevzat Avcı'yla alternatif bankumuzdur.
Güvenmeyen arkadaşlarımıza iki tane rakip önereceğim. Bir çizgi çekelim. Önceliği 2 numara Kıvırcık Mehmet Ali Yıldız'la. Daha sonra 3 numara Güzel Tuba diyeceğim Sinan Özel'le. 1 alternatif bankomuzdur. Rakip 2 3. Saat 6.30'da 3. koşu. 1. altılayan 3. ayağıdır. Şartlı 2. 2 yaşlı İngilizler 1400 metre kum. Arkadaşlar burada ilk atı 4 numara Okumendi Nevzat Avcı'yla takip atımdır. Daha sonra 2 numara Skylark Hüseyin Şimşek'le. Arkadaşlar 4 2 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. 4 2. Büyük oynayan arkadaşlarımız bu 3 numara Koca Bıyık'ı da Mehmet Gönültaş'la değerlendirebilir. 4 2 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli dedik. Büyük oynayan arkadaşlarımız 3'ü de değerlendirebilir. Saat 7'de 4. koşu. İkinci altılı ganyan başlar. Birinci altılı ganyanın 4. ayağıdır. Şartlı 1, 2 yaşlı İngilizler 1200 metre çim. Arkadaşlar burada 8 tane tayımız ilk kez koşacak. Ayakları yere düz bastı. Burada yatıp 7 numara Süper Palas Kadir Tokaçoğlu'la. Daha sonra 2 numara Cleveland Cool Doğukan Parul'la. 6 numara Kuynas Mustafa Çiçek'le. 5 numara Prenses Ada Mehmet Gönültaş'la. 3 numara Mukas Gracias Eren Aktur'la. Arkadaşlar 7, 2, 6, 5, 3 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımıza bir safhadan önce 8 numara The Life is Live'ı Sercan Tırpan'la değerlendirebilirsiniz. Saat 7.30'da 5. koşu. Birinci altılayan 5. ayağıdır. Şartlı 3. 3 ve yukarı İngilizler 1700 metre çim. Arkadaşlar burada 4 numara Utku'nun kızı Sinan Özen'le alternatif bankomdur. 4 numara Utku'nun kızı Sinan Özen'le alternatif bankomuzdur.
Güvenmeyen arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. Önceliği 9 numara Şahin Evi Bekir Mert Bırk'la. Bu da takip atımdır. 4 alternatif bankumdur. Önce rakibi 9 dedik. Bir çizgi daha çekelim. Adam bir görünüyor arkadaşlarımız. 5 numara Bangır Bangır Hüseyin Şimşek'le. 8 numara Opia Ali Yıldız'la. 12 numara Galvatron Erhan Aktuğ'la. 2 numara Kuluymiş Adem Ceylan'la. 3 numara Dutu Buti Kadir Tokaçor'la. 7 numara Menas Alican İnci'yle ve son olarak 6 numara Girişkin diyeceğim Mustafa Çiçek'le. 4 alternatif bankumdur. Önce rakibi 9 dedik. Bir çizgi daha çektik. 5, 8, 12, 2, 3, 7 ve 6 dedik. Saat 8'de 6. koşu. 1. altılayan son ayağıdır. Kısa vade 8. 3 yaşlı İngilizler 1300 metre çim. Arkadaşlar burada 2 numara The Raptor Mustafa Çiçek'le bak diyeceğim. Takip atımdır. İnşallah da yarın bizi maçı duruma düşürmez. Arkadaşlar ikinci altılı yarın üzerinde son ayakta da bir alternatif bakım var. Şayet ki burada The Raptor'a güvenmeyen arkadaşlarımız 1'den 4'e kadar ayrımsız yazın arkadaşlar. 1'den 4'e kadar. Saat 8.30'da 7. koşu. Handikap 16. 3 yaşlı İngilizler 2400 metre çim. Arkadaşlar burada ilk atı 5 numara Encanto Nevzat Avcı'yla. Daha sonra 3 numara Torun Yusuf Sinan Özen'le. 2 numara Acartay Mustafa Çiçek'le. Arkadaşlar B 5 3 2 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir gün arkadaşlar bir 3 dakikada önereceğim. 1 numara Big Sadler Kadir Tokaçor'la, 7 numara Coco Jumbo Alican İnci'yle ve 4 numara Api Winner'ı Hüseyin Şimşek'le değerlendirebilirsiniz.
Saat 9'da 8. koşu şartlı 1, 2 yaşlı İngilizler 1200 metre çim. Arkadaşlar burada da 8 tane tayımız ilk kez koşacak, ayakları yere düz bastı. Burada ilk atım 8 numara Son of the Sea Mustafa Çiçek'le. Daha sonra 2 numara Koşanay Hüseyin Şimşek'le. 3 numara Jazz Power İlker Soyat'la. 7 numara Queen of Miz'in Kadir Tokaçor'la. 6 numara Mid Power Erhan Aktur'la ve 5 numara Light of Liberty diyeceğim Ali Yıldız'la. Arkadaşlar burada Kurtelen iki tane safkan koşuyor. Ekürü koşmuyorlar arkadaşlar. 6 ile 8. 8, 2, 3, 7, 6 ve 5 dedik arkadaşlar. Saat 9.30'da 9. koşu. İkinci altılıyan son ayağıdır. Şartı 4. 4 yaşlı Araplar 1600 metre kum. Arkadaşlar burada 11 numara Uzun Dalga Mustafa Çiçek'le alternatif bankomdur. Kurgusunu son aya getirmek isteyen arkadaşlarımız 11 numara Uzun Dalga'yı Mustafa Çiçek'le bank olarak değerlendirebilir. Arada sonra bir yarış gördü arkadaşlar. Normal şartlarda bu grubu geçmesi lazım arkadaşlar. Alternatif bankomdur. Dileyen arkadaşlarımız direkt bank olarak değerlendirebilir. Draft'la görmeyen arkadaşlarımız 11 numara Uzun Dalga'yı ikinci altılıların üzerinde bank olarak değerlendirebilir. Sadece bir rakip önereceğim. O da 3 numara Kerem Bey'im diyeceğim arkadaşlar. Çetin Ok'la. Bir daha söyleyeyim arkadaşlar. 11 numara Uzun Dalga bu grubu geçmesi lazım arkadaşlar. Rakip isteyenler 3 numara Kerem Bey'imi değerlendirebilir. 3 numara Kerem Bey'de 6 numara Bey'de ekürü koşar. Arkadaşlar benim İzmir üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğunuz atlar üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden at almaya çalışın. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.